Şekildeki dörtgenin alanı bizden isteniyor. Şimdi verilenlere bakalım. Bir tane kenar uzunluğumuz 2 kök 3 olarak verilmiş. Başka bir kenar uzunluğumuz kök 3 olarak verilmiş. İçeride 4 tane açı olması gerekiyor. 3 tane açı ölçüsü verilmiş. 60, 120, 270. Dörtgenin iç açıların toplamı 360 olduğu için buraya da 90 derece kalır. Demek ki burası 90 derecelik bir açı. Şimdi ben bu dikliği yakaladıktan sonra artık soruyu rahat bir şekilde çözebilirim. Ben buradan aşağı doğru bu doğru parçasını uzatayım. Buradan da uzatalım aşağı doğru bu doğru parçasını uzatalım. Şimdi yeni bir şeyle karşılaşacağız. Burası 150 derece olduğu için burada 30 derece kalır. Şimdi burası 90 derece olduğu için buradaki açımız da 90 derece olur. 30, 90 geriye kaldı 60 derecelik bir açı ölçümüz. Şimdi artık soruyu rahat bir şekilde çözebilirim. 60 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun kök 3 katıydı. Öyleyse 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğumuz 1 olur. Peki 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğumuz ne olur? 90 derecenin karşısındaki kenar uzunluğumuz da 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğunun 2 katı olur. Bak burası da 2 birim oldu. Şimdi bakıyorum soruya. 60 derece burada var. 60 derece burada var. 60 derece burada var. Öyleyse elde ettiğimiz büyük üçgen bir eşkenar üçgen oldu. Şimdi istenen bölgenin alanı nerededir? İstenen bölgenin alanı şu anda taradığım bölgedir. O zaman taralı bölge alanı diyelim. Taralı bölge alanı. Bölge alanı mı? Bunu nasıl bulacağız? Ona bakalım. Şimdi eşkenar üçgen alanını bulacağız. Daha sonra aradaki farkı şuraya çıkardığım zaman taralı bölgenin alanını bulmuş olacağım. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tü. A kare kök 3 bölü 4 eksi buradaki küçük üçgenimizin alanı iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. 1 ile kök 3'ü çarpıp 2'ye böleceğiz. 1 çarpı kök 3 bölü 2. İki dik kenarın çarpımının yarısı. Şimdi A nedir? Eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu 2 kök 3 birimdir. 2 kök 3'ün karesini alıyorum. Çarpı kök 3 bölü 4 eksi 1 ile kök 3'ü çarpıp kök 3 bölü 2 olur. Buradan 4 gelecek. Çarpı 3 kök 3 bölü 4 eksi kök 3 bölü 2 olur. 4'ler sadeleşsin. 3 kök 3. Artık şuraya yazabilirim. 3 kök 3 eksi kök 3 bölü 2. 3 kök 3 ile 2'yi çarptık. 6 kök 3 olur. Bir tane kök 3 çıkardığım zaman 5 kök 3 bölü 2 bizim için istenen bölgenin alanı olur.